Çocukluğunu Özleyen Kavuk. Bir gün hava çok sıcakmış. Hoca boncuk boncuk terliyormuş. Derken sokakta oynayan çocukları görmüş. Biraz serinlemek ve çocukları seyretmek için bir ağacın altına oturmuş. Cebinden mendilini çıkartarak terini silmiş. Kahkahalar atarak top oynayan çocukları izlemeye dalmış. Hoca çocukları izlerken mahallenin en yaramaz çocuğu Ali ağacın arkasından gizlice yaklaşmış ve hocanın başındaki kavuğu kapmış. Hoca ne olduğunu anlayamadan Ali kavuğu arkadaşlarına götürmüş. Çocuklar kavuğu birbirlerine atarak oynamaya başlamışlar. Hoca kavuğunu geri almak için onlara doğru koşmuş. Çocuklar hocanın geldiğini görünce dört bir yana dağılmışlar. Hoca kavuğu elinde tutan çocuğa yaklaşınca çocuk diğer kavuğu diğer arkadaşına atıyormuş. Kavuk böyle sürekli el değiştiriyormuş. Hocanın oradan oraya koştuğunu gören mahalleli hocaya yardım etmek istemiş ama hiçbiri çocukları yakalayamamış. Bu kovalamaca uzun süre devam etmiş. Sonunda hoca çocukların arkasından koşamayacak kadar yorulmuş. Nefes nefese kalmış, dizlerinin üstüne çökmüş. Bir süre dinlendikten sonra kavuksuz olarak eve dönmüş. Hanım onu böyle görünce çok şaşırmış. "Bey, sen kavuğunu hiç başından çıkartmazdın. Hayrola, bir şey mi oldu? Kavuğun nerede?" diye sormuş. Nasrettin Hoca gülümseyerek hanımına cevap vermiş. "Sorma hanım, benim kavuk çocukluğunu özlemiş. Şimdi komşu çocuklarıyla sokakta oyun oynuyorlar." Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar.